Hey dostum, videolarımı görüyorsun ama like ve abone olmuyorsun. Neden? Bu çok ayıp. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekeceğiz. Ve siz bu yılan oyununu 88 görüntüleme yaptınız şu anda. Size çok teşekkür ederiz. İlk videomuz kodlamada 9 like'ımız vardı. Yani videomuz ilk olduğu için herkes biraz çoğunlukla gördü. Ve diğer videomuz 88 görüntülemeydi. İlk videomuzda 67 falan görüntüleme. Bu yılan oyununu siz o kadar beğendiniz ki. Yorumlar, bir yorum vardı. Orada birisi evet diye bağırıyordu diye hatırlıyorum. Belki siz de şu anda videoyu hemen durdurup oradan bakabilirsiniz. Videomuza geri dönüyorum. Oyunu size şu anda hatırlatmayı istiyorum. Bakın, birinin kafası birinin gövdesine, ayağına veya başka bir yerine değerse o eleniyor. Ve şu lazerleri değmemesi gerekiyor. Ama birisi iki kere, ikisi de kafa kafa kafaya gelirse arkadaşlar, o zaman ikisi de ölüyor arkadaşlar. Ve bakın şu alttaki düğmeye basılınca yılan hızlanıyor. Ama bakın az önce benim şeklimde bir şey oluştu az önce sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. O benim şeklimi alıyor. Buradaki yemler gibi. Ama onlar bakın mesela biri öldüğünde, birini öldürdüğümüzde ondaki çıkan yemler bundan çok daha fazla. Mesela bir tane 10 tane yem falan ediyor arkadaşlar. Kendinizi birine öldürtmeye çalıştırırken dikkat edin. Kendiniz ölmeyin. Bu oyun yani seversiniz diye ikinci videoyu çektik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu birazdan bitireceğiz. Ama ilk önce size biraz taktik göstereceğim. Ben de bu oyunu uzun süredir oynuyorum. Size de bu oyunu ilk bu oyunu çektiğim videoda tanıtmak istedim. Çok beğendiniz bu oyunu. Gördüğünüz arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi son 3 dakikamıza girdik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi 200 puandan yükseldim. Ne kadar da iyi oynuyorum yani, siz de görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, az önce bir noob yük yaptım ve yanlışlıkla havaya bakarken maalesef hayatımı kaybettim. Yani oyunda diyorum arkadaşlar. Oyunda. Gördüğünüz gibi bu oyunda size 4-5 dakika anlattık arkadaşlar. Umarım videomuzu seversiniz. Hepinize görüşmek üzere.
Abone ol lütfen.